Güneşli bir günde kuş bakışı yemyeşil yaylalar, bir küçükbaş sürüsü otlamaya çıkmış.
Doğu Karadeniz, nesillerdir farklı kültürlere ve dillere ev sahipliği yapıyor. Yıllar içinde korunamayan, kaydedilemeyen ve yaşatılamayan kültürler ise yaşantının bir parçası olmaktan gitgide uzaklaşıyor. Geçmişin kadim bilgileri günümüzde kendine yer bulamıyor.
Gri kısa saçlı gözlüklü bir kadın olan Refika orman içinde köylülerle konuşuyor. Sevilay Refika Kadıoğlu, Gola Kültür Sanat ve Ekoloji Derneği.
Ben Sevilay Refika Kadıoğlu. 2006 yılında Kültür, Sanat ve Ekoloji Derneği'ni kuran insanlardan biriyim. Hem Laz kültürünün hem yerel kültürlerin Doğu Karadeniz'de aktif olarak yaşadığı son coğrafik karelerdi yaylalar. Gola Lazca'da yayla demek. Bu yüzden adına da Gola dedik ve hep beraber kaybolmak üzere tehlikesi altındaki bu dile bir referans vermek, bir o bize mi düşmüştü emin değilim ama iade-i itibar vermek, bir varlığına katkı sunmak, varlığının duyulmasına katkı sunmaktı en büyük amacımız.
Yayladaki kişilerden birinin elinde sarı kırmızı püsküllü bir tulum var.
Sevilay Refika Kadıoğlu, Rizeli bir ailenin çocuğu olarak Gölcük'te doğup büyüdü. Çocukluğunda sıkça vakit geçirdiği, ana dilleri Lazca olan büyükanne ve büyükbabasının günlük alışkanlıkları ve dil kullanımları Refika'nın Lazcaya ve Laz kültürüne olan ilgisinin artmasında etkili oldu.
Kareli gömlekli, başı yemenili bir kadın sürüdeki keçileri okşayıp seviyor.
Dernek ve kendi hikayem çok bağlı birbirine. Doğu Karadeniz'de sadece yaz tatillerinde bölgeye gelen bir memur ailesinin çocuğuyum. Gölcük'te doğup büyüdüm. Babaannem ve dedem aracılığıyla Lazca kulağımda hep oldu. Evdeki herkes çok iyi Lazca bilmesine rağmen çok sıkça konuşmazlardı. Ama babaannem ve dedemin öncelikli dili Lazcaydı. Bir aidiyeti yoktu, karşılığını bulabildiğimiz bir şey değildi Laz olmak. Lazca konuşmak ne demek?
Toplantı salonundaki duvarlarda geleneksel Yeşil Yayla festivallerinin afişleri asılı.
Refika'nın yalnızca evde ve yazlarını geçirdiği köyünde duyduğu Lazca ve senede bir ay zaman geçirdiği Kaçkar Dağları her zaman hayallerinin bir parçasıydı. Kaybolmakta olan Lazca ve Laz kültürüne ilgi duyan, kendisiyle benzer arayışlarda olan bir grup arkadaşıyla bir araya geldi ve Gola Kültür Sanat ve Ekoloji Derneği için ilk adımlarını attı.
Siyah zeminli tabela üzerinde turuncu harflerle Gola, Kültür Sanat ve Ekoloji Derneği yazılı. G harfinin kuyruğunda bir yaprak figürü var.
2006 yılından beri Gola'yla Lazcayı yaşatmak, Lazca'nın varlığına dikkat çekmek, nasıl bir dil olduğunu, Lazların kim olduğunu tarif etmek için çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Festivaller, çalıştaylar, geziler, okullar düzenliyoruz. Yayınlarımız oldu, kitaplarımız çıktı.
bir festival tasarladık. Yeşili ve yayla kültürünü sembol alarak Yeşil Yayla Kültür, Sanat ve Çevre Festivali'ni kurduk Doğu Karadeniz'de.
Masa üzerinde Gola Yayınları'na ait Koyu Yeşil ve Karadan Öte kitapları duruyor. Keçeden yapılmış afişe 9. Yeşil Yayla Kültür Sanat ve Çevre Festivali işlenmiş. Özlem Şendeniz, Kimdir bu Lazlar? Laz kimliği ve sanal mekanda Lazca kitabının kapağına odaklanıldı.
Gezici bir festival hayal ettik. Köylere gidip önden saha çalışmaları yaptık. O köylülerle beraber tematik olarak festival kurduk. Festivalin hedef kitlesi aslında en çok yerel insanlardı. Ve yerel kültürlere, kadim halklara ilgi duyan, merak eden eğitimli, kentli bir grup insan.
Refika, Gola Kültür, Sanat ve Ekoloji Derneği ile Laz kültürünü ve Lazcayı yaşatabilmek adına sözlü tarih çalışmaları ile arşiv çalışmaları, gezi etkinlikleri, farklı yaş gruplarından bireylerle Lazca atölyeleri, çalıştaylar, podcastler ve yayınlarıyla çalışmalarını sürdürüyor.
Refika sınıf içinde katılımcılarla sohbet edip şarkı söyledi.
Lazca'nın bir dil olarak varlığının anlaşılmasına çok katkımız olduğunu düşünüyorum. Ve buradaki binlerce yıllık yaşamın izlerinin, kadim halkın varlığına, bu kültürün eğlenceli insanlar olmakla beraber doğa bilgeleriyle, doğa bilgisiyle dolu bir dil olduğuna Lazca'nın, doğa felsefesi barındırdığına, Lazca aracılığıyla aslında insanların doğaya yaklaşabileceklerine çok katkımız olduğunu düşünüyorum.
Refika dernek çalışanlarıyla çalıştay toplantısında.
Refika çalışmalarını daha kalıcı hale getirmek için Goluri'yi de kurdu. Goluri ile yaptığı Keçi Okulu, Horon Okulu gibi kültürel gezi ve organizasyonlarıyla Gola Derneği'ni destekleyen bir sosyal girişim olarak çalışmalarını sürdürüyor.
Öğrendiğimiz bütün bu bilgileri 15 ila 20 kişilik küçük geziler olarak tasarlayarak geziler düzenliyoruz. Keçi Okulu, Elma Okulu, Kırsal Mimari Okulu, Horon Okulu gibi isimler verdik. Orada okul doğa, bizler öğrenciyiz. Rehberleriniz kim deseniz çobanlar.
Refika çeşitli oyuncakların olduğu bir ahşap atölyesinde mavi gömlekli bir adamla konuşup ahşap oymaları inceledi.
Refika sadece bilgiyi değil, bölgenin sanatı ve zanaatını da yaşatmayı hedefledi. Yerel sanatçıları destekleyerek kültürün sadece korunmasını değil, yeniden üretilmesini de sağladı.
Mavi gömlekli adam önünde farklı uçları olan oyma bıçaklarla üzeri çizili ahşaplara şekil veriyor. Mecit Çeliktaş, ahşap oyma sanatçısı.
Refika ablayla tanışmamızdan sonra beni bu alanda cesaretlendirdi. Ahşapla olan bilhassa bağımı fark ederek bu alana yönelmemi, yani bu alanda çok güzel işler yapacağını ve bu işler için, yani bizleri desteklemek için aslında var olduğunu Bana üzerine basa basa böyle anlattı. Refika ablanın yıllarca işte bölge mimarisi üzerine Gola dernek olarak yapmış olduğu derlemeler, çalışmalar ahşap oyma sanatı üzerinde bana önemli bir rehber oldu. Yolumu aydınlattı ve ilerisinde benim bu derlemelerden yola çıkarak belli bir stile, belli bir tarza kavuşmamı sağladı.
Sevilay Refika Kadıoğlu, Gola Kültür, Sanat ve Ekoloji Derneği sayesinde doğayı her zaman merkezinde tutan perspektifiyle kültürel değerlere dikkat çekti. Laz kültürünün ve Lazca'nın yaşatılması için Laz toplumunun ve bu kültüre ilgi duyan binlerce kişinin hayatında kolay kolay unutulmayacak kocaman bir fark yarattı.
Farklı Fark Yaratanlar videolarından kareler akarken Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında parlayan sarı bir yıldız resmi var.